Şu an Birinci Dünya Savaşı'nda şehit düşen kardeşlerimizin anısına ahit sandığı biçiminde yapılan özel köşedeyim. Onların anılarını yaşatmak için yapılan bu köşe sayısız ismi de barındırıyor. Şimdi de U G L'nin sayısız masonik çalışmaya ev sahipliği yapan kütüphanesinin hemen önündeyim. Az sonra birlikte içeri gireceğiz. Bu muhteşem kütüphanede iki kat kardeşlerin çalışması için düzenlenmiş. Önemli belgeler cam mekanlarda, vitrinlerde saklanıyor. Kitaplar ise korumalı raflarda çalışma yapacak kardeşleri bekliyor. Şimdi sizleri İngiltere Birleşik Büyük Locası'nın müzesine getirdim. Sağlı sollu bütün cam mekanlarda bin yedi yüz on yedi yılından bu yana hediye edilen ya da hediye olarak hazırlanan çeşitli objeler var. Hepsi ayrı ayrı birer sanat eseri niteliğinde, e, dünya masonluk tarihinin de önemli izlerini burada vakti olan kardeşlerim uzun zaman geçirerek görebilirler.
Masonluk gerçek anlamda bir yaşam biçimi. Şimdi sizi daha enteresan bir köşeye götüreceğim. Bakın o arkamdaki punch kasesi, bir tür meyveli içkilerin hazırlandığı, servis edildiği kase, kardeşlik değil, dostluk kasesi olarak tanımlanıyor. Eşi olmayan bir parça. Şu an U G L E'de sembolik derecelerde yapılan çalışmaların gerçekleştirildiği mabetteyim. Hemen arkamdaki Üstad-ı Muhterem'in tahtı. Sultan Süleyman'ın makamına isad edilen Üstad-ı Muhterem'in oturduğu koltuktayım. İngiltere'de yapılan sembolik derecelerdeki çalışmalarda katip kardeş ve, e, hazine, e, emini kardeş aynı masayı paylaşıyorlar. Diğer tarafta ise ikinci Nazır'ın tahtı var, makamı var. Hemen arkamda kalan batıdaki ise birinci Nazır'ın görev yaptığı makamı gösteriyorum size. Türkiye'deki düzenden oldukça farklı. Gerek avadanlıklar açısından bakıldığında gerekse gerçek mumların kullanılması olayı çok daha farklı bir boyuta taşıyor. Şu an İngiltere Birleşik Büyük Locası'nın en büyük mabedindeyim. Yaklaşık iki bin kardeşin birlikte çalışabildiği bir yer. Hemen yanımdaki makam ise İngiltere Birleşik Büyük Locası Büyük Üstadı Duke of Kent'in çalışmaları yönettiği, kardeşlere masonluğu öğrettiği makamı sizlere gösteriyorum.
Şimdi bu çalışmaların yapıldığı bu büyük mabetten çıkıyoruz.